Arkadaşlar herkese iyi geceler, iyi tatiller dilerim. Şimdi yine sizin için güzel bir hisse senedi analizi yapmak istiyorum. Güzel sinyaller üretmiş, kendini toparlamaya çalışan bir hisse senedi. Yine e, yani teknoloji yazılım şirketlerinden bir tanesini seçtim sizin için. Matriks Bilgi Dağıtım Hizmetleri diye bir borsada işlem gören hisse senedimiz var. Onu birlikte analiz edelim bakalım. Matriks bir zamanlar çok iyiydi. E, tabii biraz düştü, çıktı vesaire. Bakalım son durumuna bakalım yani kısa. Matriks geçmiş dönemlerinde hatırlıyorsunuz seksen bir altmış T L civarına e, çıktı. Zirve noktası seksen bir altmış T L. Borsa sekiz bin beş yüz olduğu dönemlerde, yine seçim arkası sekiz bin beş yüz olduğu dönemlerde altmış sekiz T L zirvesine kadar çıktı. E, son zamanların dip seviyesi neresi? yirmi sekiz otuz sekiz T L. Yani genel hatlarını e, Matriks hissesini çizmiş olduk. Yani zirve seksen bir altmış, e, dip seviyesi yirmi sekiz otuz sekiz seviyesi, e, yani Matriks hisse senedinin genel hatları. Şimdi Matriks, Matriks hisse senedi seksen bir altmış e, zirve seviyesini gördüğü zaman e, iki bin yirmi iki Ağustos e, aylarında şöyle bir e, düşüş hareketi yaptı. Bayağı bir e, sert e, düşüş yaptı. Fakat e, seçim arkası dönemlerde e, seçim arkası dönemlerde e, yükseliş trendine başladığı tarih on üç Haziran iki bin yirmi üç. on üç Haziran iki bin yirmi üç yirmi iki günlük ortalamasının elli beş günlük ortalamasıyı kesip yukarıya doğru sert çıkış yaptığı dönem on üç Haziran iki bin yirmi üç. Yani yükseliş trendinin başlama tarihidir burası. Şurada işareti koydum. Şuradan da e, göstermeye çalışayım. Şöyle yeşil yaparsak şu bölge, şu bölge e, Matriks hisse senetlerinin yükseliş trendine başladığı nokta e, on üç Haziran iki bin yirmi üç. E, şimdi o seviyelerden e, yükseliş trendine başladıktan sonra şöyle yükseliş e, yükseldiği yükseliş kanalını, yükseliş trendini de çizelim birlikte. Şöyle yavaş yavaş e, sakin, hepinizin anlayabileceği şekilde Matriks hisselerini seçim arkası e, göstermiş olduğu yükseliş trendi. Şu iki mavi çizgi arası. Fakat e, son bir ay oldu. E, endeksteki malum sebeplerden dolayı E, borsamızda ve hisse senetlerimizde e, sert bir düşüş yaşamak zorunda kaldık. Endeks yüzde on beş, hisse senetlerimiz yüzde yirmi, e, hisse senetlerimiz yüzde yirmi e, ile otuz beş arası düşüşler gösterdi. Matriks hisse senedi de e, bu e, yükseliş trendinden satış e, moduna geçti yani ve kırk dört yetmiş e, T L'ye kadar e, bir dip hareketi yaptı. Fakat e, ben bunu bütün videolarımda söyledim. Son bir hafta oldu. Geçen çarşamba, geçen çarşamba e, yani Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırım kararı yapmaması, faizlerini sabit tutma tarihinden itibaren endeks ve hisse senetlerimizde toparlanma hareketleri gördüğümüzü devamlı videolarımda söylemiştim. Matriks hisse senedi de bu yükselişe, endeksteki yükselişe çok güzel tepki çıkışı vermiş. Dikkat çeker konuma gelmiş. E, kırk dört nokta yetmiş T L'den tepki çıkışını e, vermiş. Şuraları belirgin halde sizin anlayabileceğiniz şekilde göstermeye çalışıyorum. E, yani yirmi altı Ekim'de tepki çıkışı verdiği nokta kırk dört nokta yetmiş T L. Şu bölgede, şu bölge Matriks hisse senetlerinin e, tepki çıkışını verdiği nokta. Buradan tepki çıkışına başlıyor ve şu noktaya kadar e, çok güzel e, bir tepki e, çıkışı veriyor. elli beş T L'ye kadar. elli beş T L'ye kadar çok güzel bir tepki çıkışı veriyor. Ne kadar tepki çıkışı vermiş onu da tespit edelim. Onu da bir ölçümünü yapalım. Şöyle görüyorsunuz. Matriks hisse senetleri yani biraz standart üstü çıkış yapmış. yüzde yirmi tepki çıkışı vermiş. Zaten o yüzden benim dikkatimi çekiyor. Yani dedim ya, yani tepki çıkışı e, sinyali veren hisse senetleri kolay kolay benim gözümden kaçamaz. Yani kaçarlarsa da bir tuhaflık var demektir. Ben ekranları izlemiyorum demektir. Yani Matriks hisse senedinin de sinyallerini yakaladık. yüzde yirmi bir tepki çıkışı vermiş. Onu da şöyle bir göstermeye çalışırsam size nasıl bir tepki çıkışı vermiş. Şöyle kırk dört T L seviyesinden, şöyle kırk dört T L seviyesinden şöyle bir tutabilirsek kırk dört T L seviyesinden şöyle görüyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel bir tepki çıkışı vermiş. Ee, elli beş günlük ortalaması elli iki yirmi altı. yirmi iki günlük ortalaması elli bir doksan iki. Kapanış fiyatı elli dört, elli, yirmi iki ve elli beş günlük ortalamaların üzerinde cuma kapanışı yüzde altı artı kapanış yapmış. Şimdi bize buradan ötesi lazım. Bu geçmişte yaptıklarını anlattık. Bu artık işlemler olmuş ve bitmiş. Bize bundan sonrası lazım. Çünkü önümüzdeki günler yaşanacak olan günlerdir. Geçmiştekiler yaşanmıştır, olan olmuştur. Kazanan kay kazanmıştır, kaybeden kaybetmiştir, bekleyen bekliyordur. Bize geçmişi lazım. Şimdi ortalamaların üzerinde çok güzel alım sinyalleri Matriks hisse senetleri e, oluşturmuş. Yani alt sinyali üretmiş, alım bölgesine girmiş. Şu anda al bölgesinde e, çok güçlü sinyaller üretmiş. Endeksin üzerinde endeks yüzde artı yedi çıkış yaparken Matriks hisseleri e, yani endeksin üzerinde yüzde yirmi çıkış yapmış. Bunun sebeplerini araştırmamız lazım. Yani böyle bir spekülatif tepki çıkışı mı yoksa kalıcı bir tepki çıkışı mı, daha yukarılara çıkabilir mi? Bunları araştırmamız lazım. Bunun için nereye bakmamız lazım? Finansal oranlara bakmamız lazım. Matriks hisse senetleri ana pazarda işlem görüyor. Cuma günü kırk bir milyonluk e, işlem hacmi yapmış. E, finansal oranlarını mutlaka hisselerini takip etmemiz lazım. F K oranı son e, son e, dönemde yüzde on altı virgül elli iki normal seviyede, normal seviyede Matriks gibi bir hisse senedi için elli bir milyon dolarlık bir e, bilgi dağıtım teknoloji şirketi. Çok güzel, e, yani durumu çok iyi. elli bir milyon dolarlık bir şirket. Halka açıklık e, oranı yüzde kırk. Halka açıklık oranı yüzde kırk. E, göstermiş olduğu sermaye yirmi yedi milyonluk küçük bir sermaye göstermiş. yirmi yedi milyonluk küçük bir sermaye göstermiş. Halka açıklık oranı yüzde kırk. Şimdi gelelim e, asıl konuya. dokuz aylık bilançolarını açıklamış bir şirket. Açıkladı yani, öyle diyeyim ben size. Onu da birlikte okuyalım. E, Matriks hisse senetlerinin son durumu, son bilançoları neymiş? Asıl bizim önümüze ışık tutacak bilgiler buradadır. E, şimdi şu ikinci satıra bakarsanız şurada e, Matriks hisse senetlerinin KAP'a göndermiş olduğu E, finansal dokuz aylık bilançolarını e, görüyoruz. Özet olarak detaylara girmiyoruz. Kısaca ön bilgi olsun diye Matriks bilgi dağıtım e, iki bin yirmi üç yılı dokuz aylık konsolide net karı yetmiş bir milyon yedi yüz elli yedi bin. yetmiş bir milyon yedi yüz elli bin iki bin yirmi üç yılı dokuz aylık bilançosu açıklanmış. iki bin yirmi iki yılı dokuz aylık bilançosu kırk iki milyon, aşağı yukarı yüzde seksen, yüzde seksen civarında, yüzde seksen, yetmiş, seksen civarında geçen yılın aynı dönemine göre e, karını arttırmış bir hisse senedi. E tabi böyle güzel haberler gelince şirketlerimizden e tabi doğal olarak hisse fiyatlarına da yansıma yapıyor. Hisse senetlerine de yansıma yapıyor. E, Matriks e, hisse senetleri çok güzel e, ortalamaların üzerine çıkmış. Endeksten, borsa ana endeksinden daha güzel performans yapıyor. E, endeks yüzde yedi, endeks yüzde yedi son bir haftalık çıkışı var yüzde yedilik. E, fakat Matriks hisseleri ne yapmış? E, endeks üstü bir e, tepki çıkışı yapmış yüzde yirmi. Çok güzel bir oran yapmış. Tabi bunun da nedenlerini araştırdığınız zaman, araştırdığımız zaman e, şirketin e, açıklamış olduğu, açıklamış olduğu çok güzel kar oranları var. Zaten devamlı ben söylüyorum, devamlı ben söylüyorum. Şirketlerimizde bizim hiçbir problem, hiçbir sıkıntı yok. Şirketlerimiz hepsi karlıdır. E, şirketler e, karlılık oranlarını koruyorlar. Sadece bizim e, borsa endeksimize savaş haberleri çok büyük baskı yapıyor. Endeksin yukarı çıkmalarını engelliyor. E, para girişlerini engelliyor. Yani taze para girmesi lazım borsaya. Borsa endeksinin çıkmama sebepleri onlardır. Fakat hisselerimizde, e, hisse senetlerimizde veya borsa şirketlerimizde karlılık oranları gerçekten çok güzel. Hangini açarsak açalım, hangi kapıyı çalarsak çalalım, e, kar çıkartmayan şirket yok denecek kadar azdır yani. E, Matriks hisselerini beğendim. Matriks hisselerinin grafiklerini, e, finansal oranlarını beğendim. Çok da güzel bir kar çıkartmış. E, şimdi Matriks hisse senetleri hakkında söyleyeceklerim kısaca bu. Çabuk çabuk bütün hisse senetlerini analiz yapmaya çalışıyorum. Son durumlarını aktarmaya çalışıyorum. Gelecek günlerde tekrar Matriks hisse senetlerinin e, analizlerini yaparız. Günü geldiği zaman tekrar bunu e, analizini yaparız. Şu anda son durumu Matriks'te budur. Bilançoları çok güzel gelmiş. Beğendim. Grafik olarak da beğendim. Al sinyallerini üretmiş. Endeksin üstünde tepki vermiş. Bütün e, konuları e, Matriks hisselerinde beğendim. Şöyle benim yayınlayamadığım hisse senetleriniz acil durumda olanlar varsa bana şurada WhatsApp hattım üzerinden, WhatsApp numaram budur. WhatsApp'tan elinizdeki zora düştüğünüz hisse senetleri için analiz yardımı alabilirsiniz. Burada WhatsApp numaramı e, görüyorsunuz. Buradan da bana ulaşabilirsiniz. Seans içinde acil durumlarda e, sıkışmış olduğunuz, karar veremediğiniz konularda size yardımcı olurum. WhatsApp numaram orada eklidir. Herkese iyi akşamlar, iyi tatiller dilerim.